Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle çocuk pijama takımının üst bedenini dikeceğiz. Öncelikle penye kumaşımı bu şekilde dörde katlıyorum. Keseceğim üst bedeni alıyorum. Daha sonra bu şekilde arka taraftan ikiye katlıyorum ve kumaş katımın üzerine yerleştiriyorum. Bel bandını sonradan takacağım için burayı da katlıyorum. Daha sonra kumaşımın etrafından dikiş payı da bırakarak kesiyorum. Kestikten sonra iki parça kumaşım oldu. Buradan bir tanesini ayırdım. Şimdi ön bedeni keseceğiz. Burada boyun oyuntusunu verdim. Daha sonra omuzdan da bir santim kestim. Koldan da birazcık bir santim kadar içeri girdim. Şimdi kolu keseceğiz. Yine kumaşımı dörde katladım. Daha sonra kumaşımın, yani bedenimin ön yüzünü kumaşının ön yüzüne gelecek şekilde yerleştirip etrafından kesiyorum. Şöyle iki parça oldu. Yine kol oyuntusunu içeri doğru biraz kesiyorum. Şimdi dikime başlayabiliriz. Burada ön bedenle arka bedeni yüz yüzüne yerleşip daha sonra omuz dikişlerini yapıyorum. Şimdi kol oyuna kolları yerleştireceğim. Dikkatli bir şekilde kol parçamı beden üzerine yerleştiriyorum. Omuz kısmından iğneleyip sabitlersek daha rahat dikebiliriz. Bu şekilde dikim bitti. Yine koltuk altından iğneleyip sabitliyorum. Daha sonra kol ucundan başlayıp yanları kapatıyorum. Şimdi boyun kısmını dikeceğiz. Gördüğünüz gibi kumaşımı bu şekilde düzeltiyorum. yedi santim eninde bir şerit kestim. Daha sonra ikiye katladım. Elimle bu şekilde düzelterek boyun için gerekli olan kumaş parçasını kesiyorum. Şeridimin uç kısımlarını birleştirip dikiyorum.
Şeridin boyun kısmını iğneliyorum. Daha sonra çekiştirerek dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde gözüküyor. Şimdi etrafından overlock çekeceğim. Bel bandıyla manşetleri taktım. Burada çekmeyi unutmuşum. Bel bandı ve manşet için yine on dört santim eninde bir kumaş parçası kestim. Daha sonra yine boyunda yaptığım gibi kumaşımı ikiye katlayıp ütüledim. Sonra da yerleştirip çekiştirerek diktim. Gördüğünüz gibi son hali bu şekilde olmuş oldu. Pijamanın alt kısmını diktim. Yine pijamanın dikim aşamalarını bir sonraki videoda görebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sevgiler.